Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar taş boyamanın e, açıklıyorum taş boyamanın kazananlarını. Arkadaşlar şimdi iki kişi katıldı. Onlardan başlayalım. L P S Mindog T V ile L P S Mişel Hayat katıldı. Sesim üzgün gelebilir çünkü üzgünüm. Hiç kimse katılmadı onlara hariç. Ve ikisi de taş boyayamadı. L P S Mindog T V ile iletişime geçmeye çalıştım. Hep dedim ona ikinci kanalın linkini bulamadım, söyler misin falan dedim. Hiç dört tane falan yorum yazdım, görmedi. Yani onun kanalını bulamadım taş atacağı. Sonra L P S Mişel Hayat dışarı çıkamıyormuş. Covid yüzünden biliyorsunuz arkadaşlar. O da taş alamamış dışarı çıkamadığı için ve hiç kimse katılamadı. Maalesef ödülleri hiç kimseye veremiyorum. Evet arkadaşlar, vakit verebilirdim daha fazla. Ama ikindiye kadar yani saat öğleden sonra vermek gerekir yani kararı. Akşam oldu sayılır ama neyse. Hoşça kalın arkadaşlar. Resim yarışması da bugün yükleyeceğim onu da. Görüşürüz.